Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar 12. sınıflar için hazırlamış olduğum 1. dönem 2. matematik yazısına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Toplamda 16 tane soru var. 3 tanesi diziler kısmından, 13 tane de trigonometri kısmından. Gerçekten bu videoyu izleyerekten sınava net bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ne diyor birinci soruda? Logaritma 5 tabanında 2, logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 5, logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 7 bölü 2 terimleri bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimidir demiş. Buna göre x nedir demiş. Aritmetik dizilerde biliyorsunuz ki terimler verilirse aralarındaki farkların sabit olması gerekiyor. Veya herhangi bir terim kendisinden eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması olmak zorunda. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 5 eşit olmalı. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 7 bölü 2 artı logaritma 5 tabanında 2 bölü 2 olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 2 tane logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 5. Toplama biliyorsunuz logaritma tabanları aynı olduğu için çarpmadan gelmiştir. Yani logaritma 5 tabanında 2 üzeri x eksi 7 bölü 2 çarpı 2 olacak. Kurala göre bu 2'yi de buraya kare olarak getirdiğimizde logaritma 5 tabanları aynı olduğundan dolayı bu sistem ne olmuş olacak arkadaşlar, birbirine eşit olmuş olacak. O zaman açıyoruz. Burada isterseniz 2 üzeri x'e a diyelim ki biraz değişken değiştirmeyle daha rahat yapalım. A eksi 5'in karesi a eksi 7 bölü 2 çarpı 2 eşit olacak. A kare eksi 10a artı 25 2a eksi 7 olacak. Bu tarafa atarsak a kare eksi 12a artı 32 olmuş oldu mu? O zaman a'ya a eksi 8'e eksi 4'ten a'ya buradan yani a eksi 8 çarpı a eksi 4 gelmiş olacak. A buradan ya 8 olacak ya da buradan ne gelmek zorunda? 4 gelmek zorundadır diyoruz. Tabii ki burada a'nın 8 olması demek 2 üzeri x'in 8 olmasından x'in 3 olması anlamına gelir. A'nın 4 olması ise 2 üzeri x'in 4 olmasından x'in 2. Ama ve lakin 2 üzeri x burada 4 olursa 4'ten 5 çıktığı için ki 2 üzeri x eksi 5'in de 0'dan büyük olması gerekiyor ki 2 üzeri x büyüktür 5 olmak zorunda. O yüzden bu iptal olmuş oluyor. Yani x'iniz kaç çıkmış oluyor arkadaşlar? 3 çıktığını buradan söylemiş olalım. Evet, ikinci sorumuzla yine yazılımıza devam ediyoruz. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı r olan bir AN geometri dizisi için A1 eşittir 1 bölü 2 artı r, A7 eşittir A5 artı 12 A3 eşitleri veriliyor. Buna göre A8 nedir diye sormuş bize. Şimdi ne yapabiliriz burada? Nasıl bir dizi var? Geometrik dizi var. Hepsini A1 cinsinden yazarsak A7, A1 R üzeri 6 olacak. A5, A1 R üzeri 4 olacak ve A3 de A1 R kare olacak. Bir yerleştirelim bakalım. Belki bir şeyler götürebiliriz.
A1 R üzeri 6 eşit olmalı. A1 R üzeri 4 artı 12 tane A1 R kare. Yani zaten burada dikkat ederseniz A1'ler zaten birbirlerini bir şekilde ne yapacaklar? Götürmüş olacaklar. Ne gelecek buradan? A1'ler gittiler. Burada yine ortak parantez aldığımızda R kare parantez aldığımızda R kare artı 12 gelmiş oldu. Bu R kare burada 4'ü götürdü. R üzeri 4 R kare artı 12 geldi ki ben burada R kareye A dersem A kare eksi A eksi 12 eşittir 0 olur ki bu A'ya A. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? Eksi 4'e artı 3. A ya 4 olacak ya da eksi 3 olacak ki A kimdi? R kareydi. Şimdi R karenin eksi 3 olma gibi bir şansı yok. R kare 4 olarak geldi. B bütün terimleri pozitif olan bir terim olduğu için R'nin pozitif olarak gelmesi lazım. R buradan 2 gelmek zorunda. O zaman biz A1'i 1 bölü 2 artı 2'den ne bulmuş olacağız arkadaşlar? 2 kere 2 4, 5 bölü 2. Benden A8'i istiyor. A1 çarpı R üzeri 7'den 5 bölü 2 çarpı R'de 2'nin 7. kuvvetinden şundan bir tanesi giderse 6, 5 çarpı 64 2'nin 6. kuvvetinden dolayı cevabınızın 320 olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Harikulade bir soru olduğunu söyleyelim. Geldik arkadaşlar 3. sorumuza. Bir geometrik dizinin ilk 8 teriminin çarpımı 3 üzeri 20 olduğuna göre dizinin 3. terimiyle 6. teriminin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi geometrik dizinin terimlerine A1, A2, A3, nokta nokta A8. Bu neymiş? 3 üzeri 20. Hepsini A1 cinsinden yazabilir miyiz? Tabii ki. A1, A1R, A1R kare, A1, R üzeri 3, en sonda A1 R üzeri 7. Tamam diyorsun. Şimdi kaç tane A1 var? 8 tane. A1'in 8. kuvveti. R, R1 artı 2 artı nokta nokta 7. Bir Gauss toplamı. A1 üzeri 8 çarpı R üzeri 7 çarpı 8 bölü 2. Ki o da A1 üzeri 8 çarpı R üzeri ne gelmiş olacak? 28. Bu kaç eşit? 3 üzeri 20 eşit. Tamam. Bu bana verilen. Benden istenen ne? A3 ile A6. Bunu da A1 R kare. Bunu da A1 R üzeri 5 olarak yazarsak ne gelmiş oluyor? A1'in karesi çarpı R üzeri 7. Diyorsun değerli arkadaşım. Bak. Burada 8, burada 2. 4'te 1'i. Burada 28, burada 7. 4'te 1'i. Yani sen bunların şurada A1 kare R üzeri 7'nin 4. kuvveti olarak yazsan, bu da 3 üzeri 5'in 4. kuvveti olarak yazsan, bunlar birbirlerini ne yaparlar? Götürürler. Yani cevabın ne gelmiş olur? 3 üzeri 5 olarak geldiğini söylemiş olursun. Evet, diziler sorularımızdan sonra şimdi trigonometri sorularımıza geldik. Yine kanalımızda acil yayınlarının trigonometri fasikülünün tüm çözümleri, konu anlatımları ve karma testlerin tüm çözümleri kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Trigonometri herhangi bir eksiğiniz varsa oradan izleyip eksiklerinizi giderebilirsiniz.
4A artı 3B eşittir pi olduğuna göre sin B çarpı cos 3A artı cos 2B çarpı sin 3A bölü sin A cos B artı cos A sin B ifadesinin değeri kaçtır demiş ki bir toplam fark formülü olduğunu hep beraber anlayabiliyoruz. Burada sin 2B cos 3A sin cos sin cos açılımı olduğundan dolayı sinüs 2B artı 3A bölü aşağıda yine sinüs A artı B açılımı karşımıza gelmiş oldu. Şimdi bu iki açılım dikkatinizi çekecek olursa ben şuraya K, şuraya da M dersem K ile M'nin toplamı ne gelecek arkadaşlar? 2B artı 3A ile A artı B'yi topladığımızda 4A artı 3B olarak geldi mi? Geldi. Bu neymiş zaten? Pi. Yani K artı M pi ise M gördüğüm yere pi eksi K yazabilir miyim? Yani bunlar birbirlerine 180 derece tamamlıyorlarmış. O zaman sinüs K bölü M gördüğüm yere de sinüs pi eksi K desem. Yukarıda herhangi bir şey yapmayacağım ama aşağıda 180'den dönüşüm yapacağım için sinüs yine sinüs kalacak. İkinci bölgede pozitif. O yüzden cevabımız ne gelmek zorunda? 1 gelmek zorunda olduğunu söylüyoruz. Beşinci sorumuzla yazılımıza devam ediyoruz. Çok güzel. Benim de çok beğendiğim sorulardan bir tanesi. Sin 80 eksi kök 3 cos 80 bölü sin 160 işleminin sonucu nedir demiş. Şimdi burada kök 3 olmasaydı bile ben burada 1 varmış gibi düşünebilirdim. Ama kök 3 bizim için güzel bir ifade. Neden? Çünkü kök 3, kök 3 bölü 3 bunlar tanjant, kotanjantın özel değerleri ki bu tanjant kaç? 60. Yani sin 60 bölü ne gelecek? Cos 60 gelecek. Yazalım. Sin 80 eksi sin 60 bölü cos 60 çarpı cos 80 bölü sin 160. Tamam. Yukarıda bir payda eşitlemesi yapacağız. Bunun altında 1 olduğu için bunu cos 60'a çarpacağız. O halde sin 80 çarpı cos 60 eksi sin 60 çarpı cos 80 bölü cos 60 bölü sin 160 olarak yazdık. Yukarıda bir sin cos sin cos açılımı var. Açılar değişmiş ve sinüs olduğu için yukarısı sinüs 80 eksi 60 bölü kosinüs 60 ki sin 160'ın da biraz önceki sorudan biliyoruz. Sin 160 sinüs 180 eksi 20'den ne gelmek zorunda? Sin 20 gelmek zorunda. O da ters çevirirsek 1 bölü sin 20 gelmiş olacak ki 80'den 60 çıkarttığımızda da sin 20 bölü cos 60 1 bölü sin 20 gelmiş oldu. Bunlar birbirlerine götürdüler. 1 bölü 1 bölü 2'den cevabımız ne gelmiş olacak? 2 olarak karşımıza geleceğini söylüyoruz.
Yazılımızın 6. sorusuyla bir trigonometri sorusu, klasik bir trigonometri sorusuyla devam ediyoruz. ABC dikdörtgen DC uzunluğu 4, BE uzunluğu 4, EC 2 birim, DEE açısı alfa olduğuna göre tanjant alfa nedir? İki türlü bu soruyu çözme şansım var. Toplam fark formüllerinin geometrik şekiller üzerinde gelen bir soru. Şuradan indirebiliriz dikmemizi. Şöyle indirelim. Ki burası 4, burası 2, burası 4 olacak ki bu açının 45, 45. Şu açıda beta dersek alfa 45 artı ne olmuş olacak? Beta olmuş olacak ki o halde tanjant alfa tanjant 45 artı beta. Üniversite sınavlarında ÖSYM tanjant toplam fark formüllerine takmış durumdadır arkadaşlar. Son 20 yılda belki 17-18'den soru gelmiştir bununla alakalı. Aklınızın bir yanında dursun. O da tanjant 45 artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant beta olarak görürsek tanjant 45'in değerini artık gözü kapalı bilmelisiniz. Tanjant 45 bilmiyorsan 4 bölü 4'ten 1 olduğunu söylersin. Beta 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 2. Burası 3 bölü 2. Burada 1'den 1 bölü 2 çıkarınca 1 bölü 2. Cevabın ne gelecek? 3'ü 1'e böldüğünde 3 olarak karşına geleceğini söyleyelim. Hoş, güzel bir soru. Trigonometri ifadelerinde benim en çok beğendiğim sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Ki bu bence yarım açı formülleriyle ilgili harika bir soru olduğunu da söyleyelim. 1 artı sin 20 artı cos 20 bölü 1 artı sin 20 eksi cos 20 işleminin sonucu nedir diye sormuş. Şimdi 1 geldiği zaman ve yanında kosinüs olsa da olmasa da fark etmez. Sinden de çevirebilirdik. Cos 20 veya kosinüs bir şey geldiği zaman cos yarım açıların iki tane yan açılımı var. Bunlardan amaçlardan biri 1 yok etmektir. Ki burada cos 20'yi ben 2 cos kare 10 eksi 1 olarak yazarsam ve sin 20'yi de 2 sin 20 cos 2 sin 10 pardon cos 10 olarak yazarsam bakın ne oluyor? 1 artı 2 sin 10 cos 10 artı 2 cos kare 10 eksi 1 bölü aşağıda ise burada 1 var ama bu sefer buradan eksi 1'in gelmesi lazım. Bu eksi 1 tamam okey, bunu ne yaptı? Götürdü. Burada ise cos 20'yi ben nasıl yazacağım bu sefer? 1 eksi 2 sin kare 10 olarak yazacağım. 1 artı 2 sin 10 cos 10. Eksiyi dağıtırsam bunu eksi 1 artı 2 sin kare 10 gelecek. Yine bunlar birbirini götürecek. Yukarıda 2 cos 10 parantezini aldığımda sin 10 artı cos 10 bölü. Aşağıda da 2 sin 10 parantezini aldığında cos 10 artı sin 10 gelecek ve gördüğünüz gibi bunlar birbirlerini götürecekler. İkiler götürecekler ve cevabın kotanjant 10 veya tanjant 80 olarak geldiğinde söylemiş olacağız sevgili arkadaşlar.
8. sorumuz bakalım ne diyor bize. Şekilde bir fizik deneyinde aynalarla kapalı bir zeminde A noktasından çıkan ışının izlediği yol ve bazı uzunluklar verilmiştir. KL aynası pürüzlü bir yapıya sahip olduğundan şekilde gösterilen A ve B açıları birbirinden farklı olmuştur. Sinüs A artı B ifadesi nedir demiş. Yani 3, 4, 5 üçgeni, 5, 12, 13 üçgeni olarak söyleyelim. Burada sinüs A artı B, sin A çarpı cos B, sin B çarpı cos A olacak. O zaman sin A'nın değeri buradan sin A 3 bölü 5. Sin B 5 bölü 13. Cos A 4 bölü 5. Cos B de 12 bölü 13 olarak yazalım. O zaman sin A 3 bölü 5. Cos B 12 bölü 13 artı ondan sonra sin B 5 bölü 13 çarpı cos A 4 bölü 5. Yukarısı 36, aşağısı 20, aşağısı da 65. Toplarsak 56 bölü 65 cevabı bir açılım sorusu sadece. Yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Herhangi bir yerleştirme yok. Sadece dik üçgenleri kullanaraktan soruyu ne yapıyoruz? Çözmüş oluyoruz. 9. sorumuzla artık güzel sorular, trigonometrik sorularla devam ediyoruz. Cos x sıfırdan farklı olmak üzere cos x eksi cos 2x eksi 1 eşittir sin 2x olduğuna göre sin x artı cos x toplamı kaçtır? Yine 1 ve cos 2x'i gördüysek o 1'i oradan yok edeceğiz. Bu cos 2x açılımında benim eksi 1 gelmesi lazım ki cos 2x'te eksi 1 olan 2 cos kare x eksi 1 açılımını yapmam gerekiyor. Cos x eksi dağıtırsak 2 cos kare x artı 1 eksi 1. Bu da 2 sin x cos x. Bunlar gitti mi? Sakın, sakın sadeleştirme yapmayınız. Ne yapacağız? Hepsini bir taraf toplayacağız. 2 hepsini karşıya attık. 2 sin x cos x artı 2 cos kare x eksi cos x 0. Burada arkadaşlar ne parantezine alabiliriz? Cos x parantezine aldığımızda 2 sin x artı 2 cos x eksi 1 eşittir ne olacak? 0 olmuş olacak. Cos x'in 0 olamayacağına göre buranın 0 olması gerekir. O da 2 sin x artı 2 cos x eksi 1 sıfırdan. 2 sin x artı 2 cos x burada 1 olacak. Ve sin x artı cos x tüm terimleri 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 2 cevabı bu sorumuzun nesi olacaktır sevgili arkadaşlar? Doğru cevabı olmuş olacaktır diyoruz. Yine güzel hazırlanmış bir yarım açı formülü, güzel bir soru. Evet, 10. sorumuza geldiğimizde ABC bir üçgen, AB BC dik, AD 1 birim, DC BC 4'er birim. Alfa açısı burası verilmiş. Kos alfanın değeri nedir diye bize sormuş. Şimdi burası 5 birimse burası 4 birimse zaten otomatik olarak burası ne olacak? 3 birim olmak zorunda. Burası 90 eksi alfa olacak. Burası da 90 eksi alfa olduğu için toplamları ne yaptı? 180 eksi 2 alfadan burası ne olmuş oldu arkadaşlar? 2 alfa oldu ki toplamları ne yapsın? 180 yapsın. O zaman ben cos 2 alfayı burada biliyorum zaten. Cos 2 alfa ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? 4 bölü 5 gelmiş olacak ki cos 2 alfanın açılımlarından bir tanesi 2 cos kare alfa eksi 1 olmuş oldu. Karşıya atarsak 2 cos kare alfa eşittir 5 bölü 5 olarak geçtiğini düşünürsen 9 bölü 5. Buradan cos kare alfa 9 bölü 10. Her tarafın karekökünü aldığında cos alfa ya 3 bölü karekök 10 ya da eksi 3 bölü karekök 10 çıkar ki burada alfa nasıl bir açı? Dar açı olduğu için bunu olma ihtimali yok. O yüzden cos alfa değerimiz eşleniyle çarptığımız takdirde 3 karekök 10 bölü 10 olarak ne yapabiliriz? Burada cevabını söyleyebiliriz. 11. soruyla yazılımıza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Sin 2x bölü cos x'in parantez karesi artı 2 tane 1 artı cos 2x toplamının sonucu kaçtır demiş. Sin 2x'i hemen 2 sin x cos x bölü cos x olarak yazdığımızda şöyle bir ibare gelecek. 2, bunu da 1 yok edecek şekilde artık bunu anlamışsınızdır. 2 cos kare x eksi 1 olarak yazalım ki şöyle gelsin. Buradan 4 sin kare x artı 4 cos kare x gelmiş oldu ki 4 parantezini aldığımızda sin kare x artı cos kare x'in 1 olmasından kaynaklı cevabımızın ne olduğunu söyleyeceğiz. 4 olduğunu söylemiş olacağız. 12. sorumuzda artık yazılımızın son sorularına doğru gelmeye başladık. Tanjant x çarpı tanjant y eşittir 1, sin x x çarpı sin y eşittir 1 bölü 4 olduğuna göre cos x eksi y ifadesi sonucu kaçtır? Önce cos x eksi y ne demek istiyor? Bir bakalım isterseniz. Cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y. Zaten bu taraf geldi. Tanjant x tanjant y'yi nasıl yazarım? Çevirirsem sin x bölü cos x çarpı sin y bölü ne gelecek? Cos y gelecek. Zaten dikkat ederseniz bu kaçmış? 1. Şuranın üst tarafın ben aşağıdan ne olduğunu biliyorum? 1 bölü 4. O zaman 1 olması için buranın da yine kaç olması gerekir? 1 bölü 4 olması gerekir. Cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y istediğine göre bunu da 1 bölü 4 bulduk. Bunu da 1 bölü 4 bulduğumuzdan doğru cevap 2 bölü 4'ten ne gelmiş olacak? 1 bölü 2 olarak karşımıza geldiğini söyleyelim. Güzel bir soru. Burada tanjant x'i bu şekilde yazmak, tanjant y'yi bu şekilde yazmak ve bunları daha sonra da alt tarafın yine 1 bölü 4 olduğunu görmek bizim için yeterli olduğunu söyleyelim.
13. soru ne diyor? Evet, yazılı için belki ÖSYM tarzında bir soru. ABC dik üçgeninde AB sin 40, BC 1 artı cos 40, alfa olduğuna göre alfa kaç derece olduğunu bize vermiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada tanjant alfa desek, tanjant alfa 1 artı cos 40 bölü sin 40 olacak. Tamam, yine yarım açı mantığı. Cos 40'ı ne yapacağım burada? 2 cos kare 20 eksi 1 olarak yazacağım. Burada arkadaşlar tanjant alfa 2 cos kare 20 kaldı yukarıda. Şunlar birbirini götürdüler. Bölü aşağısı da 2 sin 20 cos 20 olarak yazacağız ki ikiler gitsin. Cos'lardan bir tanesi gitsin. Ve tanjant alfa cos 20 bölü sin 20. Ne demek bu? Kot 20 demek. Tanjant yazmışım, kot çıkmış. Kot 20 de ne? Tan 70 olacak. Yani alfa kaç derece olmuş olacak arkadaşlar? 70 derece olacak şekilde hazırlanmış güzel bir yarım açı sorusu olarak karşımıza geldiğini söylüyoruz. 14. sorumuzla denklemlerle ilgili son 3 sorumuza giriş yapmış olduk değerli arkadaşlar. Sinüs 5x eksi 10 derece karekök 2 bölü 2 denklemini sağlayan en küçük 3 pozitif kökün toplamı kaçtır demiş. Şimdi burası zaten ben sinüsün kaç derece olduğunu biliyorum. 45 derece. Yani 45. Bir de sinüs nerede pozitif? 135 derece. Burada değerli arkadaşlar 5x eksi 10 45 artı 2kp 5x eksi 10 135 artı 2kp olarak yazacağız. Bu 2kp'leri mutlaka ekliyorsunuz. Unutmayın. Sonra 5'e falan bölünecek ama bu 2kp ya sağ ya sol tarafa eklenecek. Karşıya atarsak 5x eşittir 55 artı 2kp. Burada da 5x eşittir 145 artı 2kp olacak. Her tarafa 5'e böldüğümüzde 11 artı 2kp bölü 5 ve buradan da 29 artı 2kp bölü 5 olarak gelecek. Sonra k'ya 0 verdiğimizde x buradan 11 derece gelecek. Burada k'ya 0 verdiğimizde x buradan 29 derece gelmiş olacak arkadaşlar. K'ya 1 verdiğimizde ki 360 bölü 5'ten 72 olmuş oluyor burada. Burası 2 pi bölü 5 ne olmuş olacak? 72. Yani hep 72 72 artacak ki x buradan 88 gelecek. K'ya 1 verdiğimizde bu da 72 72 gideceği için 29 artı 72 1 101 derece gelecek. Zaten bizde en küçük 3 pozitif kökün toplamını istediğinden dolayı 11, 88 ve 29 burada doğru cevaplarım olacak. 11 artı 88 artı 29 yaptığımızda değerli arkadaşlar 11 ile 29 40, 88 128 derece olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar.
15. sorumuza devam ediyoruz. 1 artı tanjant x bölü 1 artı kotanjant x eşittir karekök 3 denkleminin en küçük pozitif kökü kaç radyandır demiş. Buradan dikkat etmemiz gereken özellik, yani burasının ne olması? 1 bölü tanjant x olması. 1 artı tanjant x bölü 1 artı 1 bölü tanjant x eşittir karekök 3. Bu da 1 artı tanjant x, şurada hemen paydaş derseniz tanjant x artı 1 bölü tanjant x gelmiş olacak. Ki birinciyi aynen yazacağız. İkinciyi ters çevireceğiz. Şöyle. Ve göreceğiz ki şunlar birbirini ne yapmış olacak? Götürmüş olacak ve tanjant x ne gelmiş olacak? Kök 3. Tanjant kök 3 yapan açı hemen bir 30 60 90 çizelim. Şöyle 30'un karşısı 1 kök 3 2. Kaç derece olmuş oluyor? 60 derece olduğundan dolayı x pi bölü 3 artı k pi olarak yazdığımızda en küçük pozitif kökün pi bölü 3 radyan olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada söylemiş olacağız. 16. sorumuzla artık yazılımızın son sorusuna geldik. Sin kare x eksi 3 sin x cos x artı 2 cos kare x eşittir 0 olduğuna göre tanjant x'in alacağı değerler toplamını sormuş bize. Burada ayrılabilen bir sistem fark ettiyseniz. Bunu sin x'e sin x, bunu da eksi 2 cos x'e eksi cos x olarak ayırırsak bu ifade sin x eksi cos x çarpı sin x eksi 2 cos x eşittir 0 olacaktır ki o zaman iki tane yöntem var. Ya buraya 0 eşitleyeceğim. Sin x eksi cos x'in 0 olması, sin x eşittir cos x olmasını ve her tarafı cos x'e böldüğümde tan x'in kaç olmasını söyleyecek bana? 1. Buranın da sin x eşittir 2 cos x olması anlamına gelecek ki nereden anladık? Şöyle anlıyoruz bunu. Bu 0 eşit olduğu için. Buradan da her tarafı cos x'e böldüğümüzde yine tan x'in bu sefer ne geldiğini göreceğiz. 2 geldiğini görmüş olacağız. Bana değerlerin toplamını sorduğundan dolayı 1 artı 2'den ne gelmiş olacak sevgili arkadaşlar? 3 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Evet, Matematik Feneri kanalıyla 12. sınıflar için hazırlamış olduğum 1. dönem 2. yazılıda 3 tane dizi, 13 tane de güzel trigonometri sorusuyla yazılıyı hazırlamak istedik sizlere. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir, sorularımızı beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum.